Bildiğiniz gibi iklim değişikliğini
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Muğla'da partisinin birinci olan Bodrum İlçe Kongresi'nde konuştu.
teşkilatlarımızda, ilçe teşkilatlarımızda hepsinde bir doğa hakları ve çevre birimi var. Doğa hakları ve çevre diyoruz. En küçük yerleşim merkezinde dahi doğa hakları ile ilgili, çevre ile ilgili bir sıkıntı olsa en küçük yerde onun derhal genel merkezimize iletilmesi ve genel merkezimizde de bunun Türkiye genel
Babacan, Türkiye'nin zihniyet değişimine ihtiyacı olduğunu vurguladı.
doğaya rant gözlükleriyle değil, doğaya gözü gibi bakan bir zihniyetle yola çıktık biz. Tabiata karşı sorumluluğumuzu nesiller arası adalet şiarıyla ifade ediyoruz. Nedir bu nesiller arası adalet? Yani biz kendi neslimiz için çevreyi tahrip edelim ve gelecek nesle yaşanamaz bir dünya bırakalım. Bu adalet değil. Biz bu tabiatı, bu çevre güzelliklerini, bu mirası sadece bir emanet kabul ediyoruz ve gelecek nesillere daha da güzelleştirerek, iyileştirerek bırakmanın ancak nesiller arası adaleti sağlayacağını düşünüyoruz.
Genel Başkan Babacan, okulların bir açılıp bir kapatıldığını dile getirirken, maharetin okulları açmak değil, kapatmamak olduğunu belirtti.
Ocak gibi bir açacağız, bir kapatacağız diyorlardı. Gençler sosyal medyada artık bununla dalga geçmeye başladı. Ağlanacak halimize gülmeye başladılar. Hani eski bir musluk reklam vardı ya, aç kapa aç kapa, hatırlarsınız. Adeta okullarla ilgili düzenleme o reklamı hatırlatıyor şimdi bize. Okulların açılmasının doğru ve iyi bir yönetimle biz faydalı olacağını düşünüyoruz. Prensipte okulların açılması doğru diyoruz. Ama mesele okulları apar topar açmak değil. Mesele şu an için okulları açmakta değil. Mesele okulların tekrar kapanmasını önlemekte. Yani okulların tekrar kapanmamasını sağlamak bundan sonra önemli. Okulları açtım demekle olmuyor. Maharet tekrar kapanmamasında. Bu nedenle okullarda sağlık önlemleri azami ölçüde alınmak zorunda bakın. Hiç boşluk kabul edilmez. Ana hedef tedbirlere uyularak okulların açık tutulmasını sağlamak olmalıdır. Tüm süreçlerde bilgi ve veriler vatandaşlarımızla şeffaf olarak paylaşılmalıdır. Biz daha önce de açıkladık, eğitime cumartesi günleri de devam edilmelidir. Çünkü bir açık oluştu. Bu eğitim açığının kapanması için cumartesi günleri de eğitim programları işlemelidir ve öğretmenlere mutlaka ek ücret ödemesi de yapılmalıdır. Ve fiziksel şartlar hızla yeniden düzenlenmeli, hızla gözden geçirilmelidir.
EBA'ya erişim konusundaki sıkıntılar artık 21. yüzyılda, 2021'in Türkiye'sinde söz konusu olamaz. Bunlar hızla çözülmelidir. Hem evde hem de okulda eğitim faaliyetinin devamı için gerekli altyapı mutlaka sağlanmalıdır. İnternet altyapısı kurulmalı ve hiçbir çocuğumuz mağduriyet yaşamamalı, hiçbir çocuğumuz bu yarışta geri kalmamalıdır. Bizim tavsiyelerimiz bunlar.